Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Kerem'le Brawl Stars oynayacağız.
Benim adım da Kerem.
Like patlaması bekliyorum.
Mortis, bringer of doom!
Evet. Like.
Like atmayı unutmayın.
Bu arada benim de kanalım var. Benim kanalıma da abone olun.
Kerem Abikoğlu YT onun da.
Evet.
Ben yorumlara koyacağım.
Açıklamaya
Açıklamaya yazacağım.
I bring you the gift of
Yoruma koyacağım.
kanalın adını yani aynen.
darkness.
Yoruma koyacağım ben.
İsterlerse arkadaşlar gidip abone olur.
Arkadaşlar bana Colette'de Brawl Pass aldım ama Colette'de bana yemin ederim ki 13.
I am a creature of the night.
kademeden çıktı.
Evet arkadaşlar, şahidim.
Kerem de biliyor.
Şahidim.
Slice and dice!
Kendisi gördü. Brawl Pass almadan da çıkabiliyor Colette'de.
Evet.
Ama şansınıza kolay çıkarttım ben normalde. Bu kadar zor zor çıkartacağım sanıyordum.
Arkadaşlar benim eski hesabımda Spike vardı.
You fiend!
Şimdi de var.
Vardı, Piper. Eski hesabımda Spike vardı. Spike vardı, Carl yoktu.
Çok saçma ya.
Piper vardı, Rico yok. Penny bile yoktu.
Orada
Sadece Daryl vardı.
Have much fear, Mortis is here.
hepsini yapıyor. Ben Piper olsaydım daha anam.
Dash and destroy! How dare you?
Yalan.
Vurdum kafasına.
Hayır, ben öldüm. Kaç lan kaç. Yok sakın anam. Oğlum 7'lik şey var lan, kaç.
Bayağı da.
How dare you?
Orada 7'lik şey var.
Slice and dice!
Ay lan.
Mortis, the mortal!
Arkadaşlar kolum kırık. Video yetiştirmeye çalışıyorum.
Have much fear, Mortis is here!
Tamam hadi sen.
Tamam, ben Mortis.
Hadi sen hazır ol.
Yani benim Mortis'im yok genelde.
Mortis'in
Have much fear, Mortis is here!
duymadılar.
Yani ya neden bu Mortis? Neyse dur, yenebilirim.
Evet ben de ananı.
Hadi. Haydi.
Ananı, bacını, karını, kocanı, teyzeni, nineni, dedeni. Aa, pislik şey oluyor. Frank'in aksesuarı bir şey yaramıyor dedik ama yarıyormuş. Bir poha yaramıyor dedik ama yarıyormuş.
Ya hayır ya. Son anda gol atıyordum, Brock vurdu.
Sizin aa. Mami ne diyorsun? Videodayım. Geber pislik.
Hayır. Ben de öleceğim lan. Atıyorum kendi kaleme. Atayım mı lan? Lan dondurma geçti. Yılda beni don. Aa Penny hayır be. Penny'nin. Aa. Orada şey olsaydı atamazdı. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Kim lan? Vallahi şu Penny'nin yıldız küçüğü olsaydı. Geber. <laughs> Geber. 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 Ne yaşandı lan az önce orada? Geber lan. Bir daha ulti açayım da. Herkes. Hop. Bir gol.
Haydi Kerem.
Hoppa.
Çok iyi. Çok iyi.
Bam bam. Bam. Anan satan. İlk önce ben. İkimiz aynı anda donduk. Anın.
Ama
Öyle mi? <laughs>
onu izledin mi o videoyu?
At bakalım lan. Senin merminin. Oyna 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 poyma ma ma. Poyna na poyna soy taram oy ta soy.
Haydi. Aha. Haydi Kerem.
Anam da anam, sürekli Hakan. Aham da aham, sürekli Hakan. Vur kafasına, indir onu.
Öyle mi?
Senin ben donduramadım, başka birisini dondurmaya. Aa sen mi attın lan?
Hayır.
Aha aha görevlerim tamamdı. Aha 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 aha. Lan. Ananı bacını kırma koca.
Bu arada arkadaş Kerem, bu arada videoya 35 like geldi. Kazanmak zorundasın.
35 like mı?
Evet, istediğin kadar like geldi.
This ain't my first rodeo.
Kazanmak zorundasın.
Ha, nasıl?
İstediğin kadar like geldi şu anda.
Give me some sugar.
Nasıl?
Geldiğini düşün. İstediğin kadar like'ını kazanmak zorundasın. Haydi.
Nerede?
Haydi bu videoya istediğin kadar like geldi. Kazanmak zorundayız. Değil mi?
Nasıl bir mantık bu abi?
This ain't my first rodeo.
Boş ver. Gel.
Kesemezsin beni. Oğlum ne yapıyoruz biz?
Hadi gel. Dans açıyor. Kerem Megası açıyor.
Yapalım. Ya da
Yok bugün.
bugün de videonun sonunda açalım.
Evet. Bir maç bir iki el daha atalım.
Hadi be.
Piper kesiyorsun, Jackie'yi öldürüyorsun.
Hayır, Piper kesiyorum. Hayır. Piper kesim ciddi.
Jackie seni öldürüyor. No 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 no. Oh my god. Oh my fuck.
Ben ikisini de alırım.
Are you kill me? No, you kill. Bye bye. Hayır.
Hadi be.
Hadi be, anangi satan, anangi satan, anangi satan, anangi satan.
Haydi.
Bir aa!
Too pretty for pain.
Ben Colt oynuyorum.
Watch out, here I come.
Haydi arkadaşlar o zaman.
Görevim var.
Let's get scrappy.
O zaman arkadaşlar ben de Carl ile hasar
Pam.
Carl is my name.
ver görevini tabii ki yapmayacağım.
Geology is my game.
Çünkü Carl'ı çok güzel. Kerem o zaman arkadaşlara şöyle bir şey diyelim mi?
Time for trouble.
De. Anam.
Eğer bu videoya çok fazla like gelirse bir dahaki video ben değil sen search o kadar. Sen istediğin karakteri seç oynamak
Nasıl kasacağız?
İkimiz gelirsek çift hesaplaşma. Yaparız tamam.
Ama zor olur.
Tamam beni arkadaşlar kadar like atarsa. Tam kaç like? O kadar Hadi 20 like gelirse yapacağız.
20 like gelirse yarın ya da bugün yapabilirim.
20 like gelirse 30 yapalım. Haydi 30 like.
Haydi 30. 30 olmasın oğlum, 30'a gelmez.
Haydi 30. Tamam 25 olsun.
Ya 25 de olmaz.
Tamam 20 olsun.
Tamam. 20 like gelirse yapıyorum.
Neyse. Ben
He ben de.
Hadi olsun like gelirse yapacağım.
O hadi lan yapacağız ya.
Kerem orada bir yola açıklamaya koy bana da gel.
Anam. Ya oğlum ultim olsaydı kaç kaç kaç. Aksesuarım var mı? Olsaydı bayağı anam. Ananı. Lan senin ben ananı. Neyse.
Too pretty for pain.
Nine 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 nine.
Haydi. Bu oyunu oynayamayız ki.
Abi düşünsene. En iyi karakter burada Jessie değil mi?
Aynen.
Ben Jessie'yi alayım o zaman.
Abi takımlar halinde oynanamaz bu.
Be. Neden ya? Neyse. Biz bir çıkalım, tekrar şey yapalım.
Nature.
Arkadaşlar şimdi bir maç kendim oynayacağım, sonra Kerem'i çağıracağım yanıma.
Yanımda ama bir maç kazanacağım.
Ya
Maç atacağım. Maç atacağım yani ben bir maç.
ben de yanıma Ebrar diye biri geldi.
Ebrar mı? YBC'nin kardeşi olmasın. Düşünsene oluyor mu? Onun Daryl'ı ve Shelly'si Max'tı. Hesabına bak sonra, tamam mı? Biz ne konuşuyoruz? Sprout'ta burada bir bug var.
Hangi harita?
Anam Dynamike geçti lan. Aa, Dynamike dede geçiyor. Arkasında da yükler var. Ben burada savaşmak yerine şey yapıyorum. Oğlum bari beni sinirlendirme. Şimdi ananı laciverte boyayacağım. Bu arada ben babamla Hello Neighbor anam. Babamla Hello Neighbor resmi çektim. Onda bir like patlaması bekliyorum. İstediğiniz like atın. Hangi like atacağımızı bilmiyorum ama. Ne bileyim ben like'ınızı atacağım. Kaç like atarsanız atın. Ben ne yapabilirim yani? Ben de mi like atayım ben? Kendi videoma like atabilirim. Ben kendi videoma like atabilirim ama şey yapamam.
We can do this!
Abone olamam. Kendi YouTube kanalıma abone olamıyorsun. Bu arada bir maç geçti. Oo yeah.
Technology
Oynuyor mu hala?
build and brawl!
Benim şarjım var.
Hadi gel. Açıyoruz.
Bir saniye arkadaşlar. Ben şu anda oyundayım hala. Evet.
İzliyoruz arkadaşlar Kerem.
İzliyoruz arkadaşlar. Beni ve beni gebertiyor. 6 saniyede yapamadık.
Abi şu
Yenemedik ama. Konuşamıyorum.
7 6 5.
4, 2, 1. Yenemedik. Ve arkadaşlar şimdi Kerem'in mega kutusunu izliyoruz.
We can do this!
Ama arkadaşlar yani şu anda o kadar önemli değil çünkü Kerem'in bütün karakterleri full.
Evet.
O yüzden bas abi.
Açtım.
İkimiz aynı anda basalım mı?
Dur dur.
Sen bas.
3 1
2. Bam! Haydi oğlum!
5 be.
Hadi be.
Ama Colette, aha. Oğlum 3 karakter çıkacak gibi oldu bir anda. Aha Colette'ye verdi. Görev tamam. 201 altın çıktı. 43 gün sonra geliyor. Ben keşke kötü Colette'ye gelsem ama onun için 360 taş lazım.
Bu videoda bu kadar olsun mu?
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Abone de olun.
Abone de olun. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.